Herkese merhabalar. Bugün MAK 420 dersi kapsamında yaptığımız projeyi sunacağız. Projemizin konusu solar ağaç gövdesi tasarımının optimizasyonu. Geçebiliriz. Sunumumuz 5 bölümden oluşuyor. Burada sunum içeriğini görebilirsiniz. Geçebiliriz. Solar ağaç dediğimiz yapılar üzerinde güneş panelleri bulunan ve ürettiği enerjiyi ya depolayan ya da herhangi bir uygulamada kullanan yapılardan bahsediyoruz. Solar ağaçların gövdesi de ana yükü, yani panel yükünü, rüzgar yükünü ve kar yükünü taşıyan yapılardır ve boyutları çok büyük ölçülere kadar çıkabilir. Bundan dolayı bu parçalarda kütle ve malzeme azaltılması faydalı olacaktır. Bu nedenle de bizim projemizin amacı bir solar ağaç gövdesi tasarlayarak bunun optimizasyonunu yapmak. Geçebiliriz. Metodoloji olarak da topoloji optimizasyonu kullanacağız. Topoloji optimizasyonu dediğimizde malzemenin rigidliğini kaybetmeden, parçanın rigidliğini kaybetmeden malzeme veya kütle azaltılması yapılmasıdır. Burada en yaygın metodlardan biri olan SIMP metoduyla topoloji optimizasyonu baştan sona evrimi gösterilmektedir örnek olarak. Tasarımımızı modellerken de birden fazla Bezier yüzeyi kullandık. Ve bu Bezier yüzeylerini birbirleriyle kombinlerken de G0, G1, G2 gibi süreklilik eşitliklerinden faydalandık. Burada da yine görsellere açıklanmıştır. Geçebiliriz.
Bu topoloji optimizasyonunu MATLAB'da Federici Ferrari'nin kodunu kullanarak yaptık. Ve birden fazla hazır bulunan MATLAB scriptleri kullandık. Ondan sonra aynı zamanda bu modelleri Fusion 360'ın topoloji optimizasyonu aracını kullanarak da bir daha optimize ettik. Geçebiliriz. Burada bizim başlangıç modelimizin sağ üst köşede fotoğrafını ve boyutlarını görebilirsiniz. Aşağıdaki tabloda da bu boyutların alt ve üst değerlerini burada gösterdik. Geçebilirsin.
Burada ise oluşturduğumuz alternatiflerin, farklı parametreler oluşturduğumuz alternatiflerin sonuçlarını görmektesiniz. İlk olarak birinci alternatifimiz kontrol alternatifimizdir. Sağdaki parametrelerle oluşturduk ve soldaki sonuçları aldık. Soldaki gördüğünüz sonuçları aldık. İkinci alternatifimizde ise ilkinden farklı olarak kalınlığımızı 3'te 1'ine düşürüp 2'ye düşürdük ve soldaki sonuçları elde ettik. Geçebiliriz bir sonrakine.
Üçüncü alternatifimizde ise birinci alternatiften farklı olarak volume fraction'ı 0.3'e çıkardık ve soldaki sonuçları elde ettik. Dördüncü alternatifimizde ise ilk alternatifimizden farklı olarak 0.1'den 0.15'e çıkardık volume fraction'ımızı ve yine soldaki gördüğünüz sonuçları elde ettik. Bir sonraki şeye geçebiliriz. <clears throat> Beşinci alternatifimizde ise farklı olarak kuvvet açımızı 25 dereceye çıkardık ve constraint'leri değiştirdik. Bu constraint'ler zeminden sabitlediğimiz uzunluk miktarıdır. Bir sonrakinde ise volume fraction'ımızı 0.125'e çıkardık ve aynı zamanda constraint'lerimizi geri 35 değerine çıkardık ve solda gördüğünüz değeri elde ettik. Geçebiliriz. Yedinci alternatifimizde ise ilk öncelikle farklı olarak genişliğimizi 49'dan 60'a çıkardık ve volume fraction'ımızı 0.125 tuttuk ve zemin constraint'imizi ise 10 tuttuk ve soldaki sonuçları elde ettik. 8. alternatifimizde ise volume fraction'ımızı yine 0.125 tuttuk. Fakat uyguladığımız kuvveti 1'den 2'ye çıkardık. 2 katına çıkararak. Aynı zamanda kalınlıklar yine 60 olarak tutulmakta. Ve zeminimiz constraint'leri de 25 puan. Bir sonrakine geçebiliriz. Son alternatifimizde ise volume fraction'ımız 0.125 ve force angle'ımız 10'dan 15'e çıkarılmıştır. Ve uygulanan kuvvet ise yine iki katına çıkarılıp 1'den 2'ye getirilmiştir. Genişliğimiz yine 60'tır. Ve zemin constraint'imiz 25 puandır. Ve gördüğünüz sonuçları elde ettik. Bir sonrakine geçelim. Burada ise göstereceğim sonuçlar az önceki oluşturduğumuz parametreler ve alternatiflerin sabit tutulup aynısını Fusion 360'da elde ettiğimiz sonuçları görmektesiniz. Geçebiliriz.
Fusion'da ve MATLAB'da bu optimizasyonlarımızı ve sonuçlarımızı aldıktan sonra, kıyaslarını yaptıktan sonra MATLAB alternatif 8'i Final Design için seçtiğimize karar verdik. Ardından bu 8'in fotoğrafını koyup üzerine bir patching plan oluşturduk. Bu patching plan nedir? Hangi surface'ın nereye gelmesi gerektiğinin bir planı. Solda hangi surface'ın nerede olduğu gösteren bir açıklama görebilirsiniz.
Görebileceğiniz gibi sağda çok fazla sayıda patch var. Yaklaşık toplam, yaklaşık değil, toplam tam 50 adet patch'imiz var. Bu sayı biraz yüksek ancak bu kadar yüksek sayı gerekli. Çünkü kübik bezierlerle bir modelleme yaparken özellikle G0 continuity isteniyorsa, ki biz istiyoruz, herhangi bir yırtık olsun istemiyoruz modelimizde, kapalı bir model olmasını istiyoruz. Her bir patch'in kenarının başka bir patch'in kenarıyla tamamen örtüşmesi gerekli. O yüzden de bu şekilde bir bölümlendirmeye ihtiyaç duymaktayız. Biraz önce gösterdiğim patching planı sadık kalarak modelimizi modelledik. Burada gördüğünüz her farklı renk farklı bir surface patch'i göstermekte. Ancak sizin de fark edebileceğiniz gibi burada sivri köşeler, kenarlar var. Bu hem estetik açısından hem de yükleme açısından bir problem doğurabilir. O yüzden şeklimizin daha ileri G1 continuity'ye ihtiyaç duyduğunu fark ettik. Bu sağda görebileceğiniz gibi hangi surface arasında hangi K değerleri için nasıl bir continuity uyguladığımızı tablosu var. Bu değerlere sadık kalarak biz modelimizi güncelledik ve solda gördüğünüz son sonucu elde ettik. Ayrıca sadece YZ ekseninde bu deliklerin iç kısımları olsun gibi değil, aynı zamanda 3 boyutta XY ekseninde de taban kısmını görebileceğiniz gibi continuity'lerimiz var.
En sonunda MATLAB'dan ve Fusion 360'tan elde ettiğimiz modelleri karşılaştırmak için 4 tane konu altında karşılaştırdık. Bunlardan ilki ne kadar detaylı olduğuydu modelimiz. Tabii ki de üzerinde 50 tane farklı yüzeyin olduğu MATLAB modelimiz Fusion 360 modelimizden daha yüksek detay içermektedir. Bunun sebebi dediğim gibi 50 farklı yüzey içermesi, aynı zamanda Fusion 360'ın da oldukça basit olmasıdır. Bunun sebebi ise elde ettiğimiz sonucun üzerinden elle geçip iki boyuttan 3 boyuta geçirdiğimizden dolayı çok daha düz bir yapısı vardır. İkinci baktığımız konu ise yapısal dayanımdır. Yapısal dayanım olarak Fusion 360 modeli MATLAB modelinin oranla daha güçlüdür. Bunun sebebi ise Fusion 360 modelinin sonuçtan çizim aşamasına geçerken ekstra destek eklenmesidir. Ve bu sebeple ayak kısmının daha büyük olması Fusion 360 modelinin MATLAB modelinden daha güçlü kılar. Çünkü MATLAB modelinin ayak kısmı açılıdır ve bu onun yapısal dayanımının daha az olmasına sebep olur. Üretilebilirlik açısından bakacaksak yine Fusion 360 modelimiz MATLAB modelimizden daha üstün gelmektedir. Çünkü ilk maddede söylediğim gibi detay seviyesi MATLAB modelimizde daha fazla olduğundan dolayı Bunun işlenmesi veya bunun üretilmesi Fusion 360'a göre çok daha zordur. Zaten dediğimiz gibi Fusion'un 360 modeli çok lineer bir yapıya sahip. Bu da üretilebilirliği çok kolaylaştırmakta. Estetik açıdan karşılaştırdığımızda ise MATLAB modelimiz Fusion 360 modelimizden çok daha güzeldir. Bunun sebebi ise daha önceki maddelerde de değindiğim gibi MATLAB modelinin sahip olduğu kıvrımların çok daha doğal ve güzel gözükmesidir. Fakat Fusion 360 modeli bunu içermemektedir. Aynı zamanda bizim yaratmaya çalıştığımız model bir ağacı andırması gerektiğinden dolayı kıvrımlara sahip olması MATLAB modelinin Fusion 360 modelinden daha üstün olduğunu da kanıtlamaktadır. Geçebiliriz.
Şu ana kadar yaptıklarımızı bir özetlersek, en başta bir design, konsept dizaynımız vardı. Bu dizaynı parametrik bir şekilde oluşturmuştuk. Yani farklı ortamlar için, farklı ihtiyaçlar için farklı parametrelerimiz olabilirdi. Bu parametrelerimizin üst ve alt değerlerini belirtmiştik. Bu parametrik çalışmalar doğrultusunda farklı topoloji optimizasyonları yapıp bunları birbirleriyle karşılaştırmıştık. Ve buradan da farklı parametrelerin topoloji optimizasyonu nasıl etkilediğini görmüş olduk. Topoloji optimizasyonu sonucumuzu bir tanesini seçtikten sonra Bezier Surface'ler ile modellemeye başladık. Burada da gördük ki Bezier Surface'ler ile continuity'ler kullanarak bir ürün modellenebilir. Ancak fark ettik ki sadece G0 continuity yetmez. G1 continuity de bazı yerlerde gerekli olacaktır. Çünkü bu hem estetik olsun hem de mekanik dayanım olsun ihtiyaçtır. En son olarak da şunu söyleyebiliriz ki baştan sona bir ürün tasarımı, optimizasyonu MATLAB ile gerçekleştirilebilir. Sunumumuz bu kadardı. Dönem boyuncaki yardımları için Doktor Recep Muhammed Görgülü Aslan'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kaynakçalarımız burada. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.